Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKX'de demeyeceğim. Gerçek hayatta tüm resimlerimi göstereceğim sizlere. Şimdi uzatmayacağım, hemen geçiyorum. Like attıysanız ve abone olduysanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk resmimden başlıyorum. Böyle bir resmim var. Bunu bayağı önceden çizmiştim aslında ama daha bitmedi. Bunu yakın zamanda bitirmeyi planlıyorum. Böyle kapibaralı bir resmim var. Bu şekilde. Bunu da eskiden çizmiştim. Bu arada arkadaşlar çoğunu Pinterest'ten bakarak çizdim ama bazıları da kendi hayal ürünüm. Bu şekilde bir resmim var. Şöyle şurası böyle kırılmış, kırpılmış. Neyse. Böyle kara kalem resim yapmıştım arkadaşlar. Anime resmi. Böyle Cadılar Bayramı resmi yapmıştım. PKX'de o zaman Cadılar Bayramı güncellemesi geldiği için yapmıştım arkadaşlar bu resmi. Ben bu resmi çok seviyorum. Böyle gölgelendirmeleri falan benim aşırı hoşuma gidiyor. Böyle bir resmim var. Sonra böyle hayvanlı bir resmim var arkadaşlar. Bunun ismi Tangulu muydu neydi? Böyle Kuromili Tangulu resmi çizmiştim. Şöyle bir uzaylı bir resim çizmiştim. Yine Tangulu bir resim. Sanırım Tangulu diyor arkadaşlar, bilmiyorum. Tangulu mu ne? Böyle hamburgerli bir resim var. Arkadaşlar burada Sanrio karakterleri yapmıştım. Yine Tangulu bir resim. Bitmiyor Tangulu'nun. Ne kadar çizdim ben. Böyle bir resmim vardı. Bayağı sıkıldığımda ben sürekli resim çiziyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir resim yapmıştım. Aslında ben bunu eğlence amaçlı yapmıştım arkadaşlar. Canım sıkılmıştı, yapmıştım. Ya arkadaşlar ben bunu bayağı eskiden çizdim. Ya 7-6 yaşında mıydı? Bir şey çizmiştim işte. Televizyondan bakarak çiziyordum. Böyle Inside Out filmindeki kaygıyı çizdim. Normalde arkadaşlar şöyle saçlarını böyle tutamlarını ayrı ayrı yapacaktım ama ilk başta öyle yapmıştım. Beğenmedim, böyle yaptım, batırdım ama resmi sonradan. Böyle bir resmim var. Bu da Pinterest'ten bakarak yaptım. Bunu kendim yaptım. Biliyorsunuz zaten, çok kişi biliyordur benim mantarları ve kurbağalara olan ilgimi. O yüzden sürekli böyle resimler çiziyorum. Diğer mantarlı kurbağalı resimlerimde, resim defterlerimde. Böyle Keropili tangulu yaptım. <clears throat> Hello Kitty'li tangulu yaptım. Resim olarak yani. Böyle bir resim çizmiştim arkadaşlar. Yanlış anlamayın, bu resmi Pinterest'te gördüğüm için yapmıştım. Sevdim yani nedense.
Böyle bir resmim var. Ben bu resmimi çok seviyorum. Bu resmimin ayrıca anısı var arkadaşlar. Böyle kendim böyle Hello Kitty'li bir kız çizmiştim. <clears throat> Eskiden Hello Kitty'ye bayağı ilgim vardı benim. Gıpta'yı çizmiştim Inside Out filmindeki. Yine aynı filmdeki tiksintiyi çizmiştim. Kalemim bittiği için şuralar falan arkadaşlar çok şey oldu. Böyle ne diyeyim, nasıl denir bilmiyorum ama böyle garip geçişli oldu. Neşe'yi çizmiştim yine Inside Out'taki. Üzüntüyü çizmiştim. Ve utanç çizmiştim. Çok çirkin oldu ama utanç nedense. Böyle bir ayakkabı çizimim var. Böyle kavanozda reçel gibi bir şey çizmiştim. Reçel mi ne? Marmelat da olabilir, bilmiyorum. Yine Cadılar Bayramı ile ilgili bir resim. Bunu full şeyden yaptım. Full kuru boyalarla yapmıştım arkadaşlar. Sıkıldığım için bunu da yine. Böyle bir resim çizmiştim. Son resimlerime geliyoruz şimdi arkadaşlar. Bunu taslak olarak, yani deneme olarak çizdim bunu ve şunu. Kötü olmalarına bakmayın o yüzden. Şöyle kendi PKXD karakterimi çizdim arkadaşlar. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum bence. En güzel resimlerimden biri. Ve son olarak da arkadaşlar böyle Brawl Stars resmi çizmiştim. Ama daha bitmedi arkadaşlar. Yani bu şekilde. Evet. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.